FireGame kanalına <laughs> hangi yeni ben karşınızdayım. Dün bir Efe var yanımda. <laughs> Beni neden güldürdün abi? Ee, nedir bu ne o?
Abi tam chest'i açarken Fraps açıldı ya. Böyle bir şerefsizlik yok ya.
O değil yalnız, oyun biraz lagır ve beni yine sorudan atarsa söverim. Acaba.
Sen lavda mısın?
Aha.
Ha bak arkandayım. Vuracak bir şeyim var.
Bu arada e, Ryan Default P V P Text bakayım. Şuradaki chest'i alıp sana bir şeyler vereceğim.
Tamam. Ben de şuraya bakayım, birisi git.
Bunu da söyleyeyim. Gel kanka, sana eşya atayım.
Ver.
Ee, lava gel, lava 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 lava.
Lava geliyorum ya.
Iron kılıcım var.
Bana ver. Ban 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 ban. Nerede? Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Aa, gördüm seni velet. Arkandayım.
Huy bakayım.
Um, al şunları. Gel aşağı, şurada bir tane daha chest var.
Biliyorum. Onu alırsan döverim.
Oha, bana birisi çaktı ha.
Ben <laughs> yemek ver, yemek yemek.
İbne kılıçla mı vurdu? İstediğin yemek olsun yavrum. Ebini sikim, yay attım. Yay var. Yay var. Yay var, döverim seni ha.
Tamam.
Elle şaplaklarım.
Oha, nereye kadar uçtu? Ya.
Al şunu da al, yemek attım oraya. İstemezsen isteme, ben alırım.
Ver lan.
Bir taneydi zaten.
Ver.
Bir taneydi <laughs> yedim. Yavşak bak, elimde iron kılıç var, götüme şaplaklarım. Ee,
Yemek.
gençler işte yanımda Efe var. Ee, Efe'yi arada bir yanıma alıyorum. Dedim acıdım la, gel yavrum dedim, gel.
O geçen elki video çıksaydı var ya, ne o kadar adam kestim ha.
Aynen lan, var ya çok O P olurdu ama ben onun montaj bir şey yaparım.
Ama güzel adamlar kestim he.
<laughs> Ha lan, burayı almışlar pampa.
Güzel. Sen görmedin ama senin görmediğini.
Ben gördüm gördüm, adam var adam var.
Oh.
Çık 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 çık. Çık, ben onu alacağım.
Adam oku var.
Çık, ben onu alacağım.
Oku var adamın.
Ok var mı bana?
Çekil. Aa bak yere atıyor. Oh.
Çıksana yavşak.
Oh, yarım kalp. Yarım kalp. Yarım kalp ha.
Çıksana önümden gerizekalı. Ama adamın sonsuz oku mu var lan? Gerizekalı, geçme geçme.
Shift'e basıyor adam yukarıda. Aa bak yukarıda bize bakıyor. Aa gelebilir ha. Ben F üç artı A çekiyorum.
Ben o adamı kesmeye gidiyorum abi.
Shift'e basıyor bak yukarıda. Oku çekili falan değil.
Salakla bu adam, aldım ben.
Ha. <laughs> Salakla bu adamı aldım. Dalma abi. Benim kılıçlarım da feci ya.
Hadi bas bakalım, bismillah. Alexis gördüm, Alexis, Alexis bana yardım et Alexis, ikisi de bana daldı Alexis.
Tamam tamam tamam.
Alexis, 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 ikisi de bana daldı Alexis.
Tamam. Tamam. Adam hack ya, makro basıyor.
Evet arkadaşlar, bu, bugün de bu kadar. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
İki, ikinci el yap, bu çok kısa oldu.
Bay bay.